Taner, ne yapıyorsun bakalım?
Canım gel, hoş geldin. Ne yapıyordum? Ee, ya sen gelene kadar çalışmaya çalışıyordum. Ama tabii sen geldikten sonra senin şimdi bütün bu güzelliğin benim konsantremi dağıttı. Artık çalışamayacağım. Nasıl olacak böyle?
Tembelliğin yeni bahanesi ben oldum o zaman. <laughs> Ayıp ama. Neyle uğraşıyorsun? Yeni icat mı? E, roket bu. Ben vazgeçtim zannediyordum.
Yani roket işte, biz roketten vazgeçsek de roket bizden vazgeçmiyor. Ya bu roket bizim çalıştığımız roket değil ya. Başka bir ekip çalışıyormuştu üzerinde. Bir sıkıntı yaşamışlar. İşte bizden yardım istediler. Ama yani ben de sabahtan beri bakıyorum işte işin içinden çıkamadım ya.
Yani işin içinden çıkamamak ve sen ki yan yana durmuyorlar.
E bu defa en zayıf olduğumuz yerden geldi. Bu Veysel'i yaralayan parça. Yani bizim de bir türlü çözemediğimiz yer. Ya insan bazen ne istiyor biliyor musun böyle? Yani ne bileyim yanında böyle kafasını açacak biri olsun. Böyle bir soru sorsun, direkt pat diye böyle cevabını alsın. Allah bak ya. Yani kaç senedir ben hep bunun böyle hasretini, özlemini çekiyorum.
Yani keşke anladığım bir şey olsaydı da bir yardımım dokunsaydı tabii ama.
Ha, yok yok canım yok. Seninle alakalı bir şey değil, yok. Ya ben hani